Merhaba arkadaşlar. Brother 5100DN yazıcının toner değiştir, replace toner hatasını silmek için yazıcının toner kapağını açıyorsunuz. Toneri kendinize çekiyorsunuz. Daha sonra SECURE ve CANCEL, bu iki tuşa basıyorsunuz. Bu iki tuşa bastığınızda bazen TNR-STR gelmez. Mesela bastım gelmedi, bir daha bastım gelmedi, bir daha bastım gelmedi. Yine bastım gelmedi. Şu an geldi. Yani bir kere bastığınızda bazen direkt gelmiyor TNR-STR ekranı. Birkaç kez basmak gerekiyor. Daha sonra OK tuşuna basıyorsunuz. Zaten sıfırla ve çık diye yazıyor. Yukarı basarsanız sıfırlıyor. Yukarı bastım, sıfırladım. İşlem bu kadar. Şimdi toneri geri itiyorum. Zaten hazır diye söylüyor. Toneri itiyorum, kapatıyorum. İşlem bu kadar.